Canlarım yaklaşın yaklaşın. Vanish Gold Kristal Beyazla yıkadığım beyazlarıma bir de yakından bakın. Pırıl pırıl bembeyaz. Benim gibi 50. yıkamada bile bembeyaz olsun istiyorsanız Vanish Gold Kristal Beyaz kullanın. Linki buraya bıraktım, tıklayabilirsiniz. Haydi buyurun.
Hasretinle ya sen de bana mı hazırlanıyordun? Yandı gönlüm, yandı yandı.
O nasıl bir uykuydu ha? O nasıl bir uykuydu? Önce geberdin sandım da neyse ki uyuyor.
Kış uykusu. Aa, zenginsin, 10 lira var telefonlarda. <laughs>
Lan ben o parayı unutmuşum, sabah bozukluk çıkmadı.
Gerçekten unuttuğun için çok pişman olacağım bir miktar. Ne haber?
O nasıl bir uykuydu? Gece merdiven mi sildin?
Böyle.
İki gözümün çiçek. Bak fark ettiysen benden başka peşine düşen olmadı, görüyor musun ha?
72 cevapsız vardı, sen kendine gel.
Boşa arası öyle ben de ararım.
Bu ne zaman bitecek bu?
Önemli olan sana ulaşabilmek.
He.
Ya ama ben insanım ki sana ulaşmaya çalışıyorum.
He. Sen insansın. Ey Allah kabul etsin.
Altına iş. Evet, sipariş veriyoruz. Avokadolu California. Zırıltı zırıltı zırıltı.
Bu da altılı set mi? Ha 8. Çok mu olur ya? Tamam, bir de onunla koy.
Annesi falan hep evde böyle sushi muşi buzluğa koyuyor, ısıtıp ısıtıp yiyor.
Tamam, bir tane de Kaliforniya roll. Bugün Kadir ödeyecek zaten. 1000 lira etti galiba, tamam.
Çubuk makarna mı 1000 lira etti?
Hayır be.
Ben hayatta o çiğ balığa, ben yemeyeceğim şeye para vermem.
Sushi. Tamam, bir tane de Kaliforniya roll.
Bulaşık yıkatıyor musunuz? Bak çok güzel yıkatıyor. <laughs>
Ha, bir de Kaliforniya. Zero.
Zıkkımın kökü.
<laughs>
Arkadaşlar geçen gün Doğancan'la geldiğimde biliyorsunuz beni yemeğe getirdi ve böyle bir şeyi bana yedirttirdi. Böyle masadan her şeyi sildi, içine atmışlar gibi. İnşallah öyle bir şey çıkmaz. Arkadaşlar şu anda AVM'deyiz biliyorsunuz ki. Hava o kadar sıcak ki sizden ricam ve herkesten ricam. Toplu taşımalarda ya da Allah seni kahretmesin inşallah.
Anne. Anne çişim var.
<laughs>
Anne kakam geldi.
Sonuna tak bir dahakine prostat olursun inşallah. Koydurma da bir şey çekeyim şurada. 3 saatlik indirimde Louis Vuitton'in ter önleyici spreyi. Şunun gibisine de böyle sıkabilirsiniz üstüne üstüne doğru. Şu anda 3 saatlik bir indirimde, silmeyeceğim onu, kalsın. Utan Allah'ın belası. Louis Vuitton'in ter önleyici spreyi şu anda 3 saatlik indirimde arkadaşlar. Toplu taşımada dışarıda sadece 100 mililitre resimde gördüğünüz gibi her an yanınızda taşıyabilirsiniz. Linkini buraya bırakıyorum ve bırakıp bunu boğmaya gidiyorum. Siz de tıklayın, 3 saatlik indirimden faydalanın. Haydi buyurun. Bakın kendini yırttı. Sushi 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 sushi. Daha çubuğu kullanamıyorsun.
Ben çatalla yiyorum.
Ha, çubuğu kullan.
Çatal bekliyorum.
Çünkü siz Kars'ta hep çatalla sushi yiyordunuz.
Kazeti değil o.
Şu flash'ı kapat ya.
Somon somon. Ya şuna para... Ben hayatta bunu ödemem, sana söyleyeyim. Ben bunu yemem, ödemem de. Geri kalanı öderim ama buna para vermem ben.
Şu flash'ı kapat.
Rahmetli babaannem hep derdi çubuğunla ye çubuğunla diye bak. Gün geldi işe yaradı.
<laughs> Beter olur gerizekalı.
Çok sıcakmış.
Yaşıtlarımızın çocuklarını getirdiği yere biz
Biz geldik. Hadi bana elma şekeri alalım. <laughs> Kazık kadar herifsin, hiç sana yakışıyor mu ha? O koca zomba bacaklarınla.
Şimdi sıçtım ulan ağzına. Gel lan buraya.
Allah'ın belası. <laughs> Şakir'in gelini gibi. Ağzına köpek. Arkadaşlar Doğan arkamdaydı diye bakar mısınız? Koluma sümüğünü silmiş. İnsan değilsin sen. Merhabalar, koluma sümüğünü silmiş.
Şey Doğancan abi mi burnunu sildi koluna?
Evet baksana Allah'ın belası.
Bokuna benziyordu.
E bunun bu sümüğünün de kuş bokundan farkı ne?
Sıdıka.
<laughs> Hemen böyle Cemileciğim çirkefliğe yatıyor işine gelmeyince. O bizim apartmanımızın prensesi.
Doğancan abi niye onaylamadın? Aşk olsun yani, ben prenses değil miyim?
Öyle öyle evet.
Kız senin prensesler ne eksiğin var?
Mandalları da
Evet.
Mandallı prenses.
Kız az sesli söyle, duyamıyorum. Dedikodu yapıyorlar altlıyorsun. Anlamaya çalışıyorum.
Yeğenin olayına benzeyecek.
Yok yani duy ben bile.